Buyurun.
Tahir burada mı oturuyor?
Ben annesiyim. Ne vardı?
Oğlun evde yok mu hanım?
Evde. Uyuyor.
Neler oluyor anne?
Git kızım git, abini çağır. Niçin arıyorsunuz oğlumu?
Bizimle karakola kadar gelmesi lazım. İfadesini alacağız.
İfadesini mi? Benim oğlum kötü bir şey yapmaz ki.
Onu karakolda anlarız.
Tahir sen misin?
Benim.
Yürü bakalım. Karakola geliyorsun.
Neden? Suçum ne? Ne yaptım ki?
Oğlumu niye götürüyorsunuz?
Abi, abi ne oluyor?
Oğlum, Tahir'im. Kötü bir şey yapmaz o. O çok iyi bir çocuktur. Lütfen götürmeyin.
Merak etmeyin anne.
Oğlum kötü bir şey yapmaz.
Çocuğu apar topar karakola götürmüşler. İmkansız. Tahir öyle bir şey yapmaz.
Nereden biliyorsun? Kime güvenilir bu zamanda?
Tabii ya. Çaldığı araba kapısının önünde bulunmuş. Bence çalmıştır. Öyle bir araba iyi para eder bu zamanda.
Zevzeklik etmeyin be. Tahir öyle şeyleri tenezzül edecek çocuk değildir.
Çok zengin bir ailenin çocuğu ya, tenezzül etmeyecekmiş. Anası terzi, babası bekçi. Niye yapmasın?
Yapmaz diyorum. Ben onu hepinizden iyi tanırım.
Sen de amma savundun Aynalı'yı be.
He, niye bu kadar savunuyorsun ki?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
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 Hayret, sen bu saatte kahvede.
Bugün uyuyamamışsın anlaşılan.
Nasıl uyuyalım?
Duyduk oğlunun başına gelenleri. Çok geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Nasıl olmuş?
Birisi dün gece Tahir'i ihbar etmiş. Ama oğlum arabanın çalındığı saatlerde Rıza ve Bilal'le birlikteymişler.
Kim ihbar etmiş?
Bilmem. Olacak iş değil. Osman, sen tanırsın Tahir'i. Ben onları boğazlarından bir tek haram lokma geçmeden büyüttüm. Biz gururumuz ve şerefimiz için yaşarız. Bu iftirayı kim attıysa Allah belasını versin.
Bilal'le Rıza nerede?
Onlar da karakolda şahitlik etmeye gittiler.
İyi ya, suçu yoksa salarlar bugün.
İnşallah.
Şimdi tüm mahalle beni hırsız bellemiştir.
Amma yaptın ha. Sanki mahalleli tanımıyor seni.
İnsanları iyiye inandırmak zor ama kötüye çok çabuk inanırlar. Ne yüzle döneceğim mahalleye?
Oğlum ispatlandı ya suçsuz olduğun.
Dün bütün gece beraberdik. Bu işi senin yapmadığını biliyoruz.
Sadece biz biliyoruz. Gel de diğerlerini inandır.
Biz herkese doğruyu söyleriz.
Tabii ya.
Oğlum, benim suçlu olduğuma inanmak isteyenler sizin de yalancı şahit olduğunuza karar verecekler. Hem bizimkiler de yıkılmıştır şimdi. Babam utancından kimsenin yüzüne bakamıyordu.
Amma büyüttün be Tahir. İnsanları bu kadar takmayacaksın oğlum. İsteyen istediğini düşünsün.
Keşke o kadar kolay olsa. Hem Zümrüt'ün gözünde de
Zümrüt niye öyle düşünsün ki abi?
o da duymuştur şimdi. Zümrüt de benim hırsız olduğuma inanmıştır.
Bu kalleşlik kimin işidir sizce?
Kimin olacak? Tilkinin.
Tilki Ekrem cesaret edebilir mi böyle büyük oynamaya?
Ondan her şey beklenir. Beni hapse tıktırıp mahallenin kanını daha iyi emeceğini düşünmüştür.
Ama yanlış düşündü. Bu defa da planları tutmadı.
Yanlış yaptın Tilki Ekrem. Bunun hesabını pahalıya ödeyeceksin. Hem de çok pahalı.
Hadi gidelim artık. Hadi sen de eve git de uyu biraz ha.